Kıymetli kardeşlerim, eğer ben Müslümanım, ben vicdan sahibiyim, ben de bir babayım, ben de bir anneyim, ben de bir abiyim, ben de bir kardeşim diyorsanız, işte Filistin'de kardeşlerimiz o zalimler tarafından, o hainler tarafından, o işgalciler tarafından, o soykırımcılar tarafından katlediliyor. Peki bizim burada vazifemiz ne? Elbette vazifelerimizin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama sadece bilmek bizim için yeterli değil, oradaki kardeşlerimiz için yeterli değildir. Eğer biz Müslümansak, biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiysek, iman etmişsek, vicdan sahibiysek oradaki kardeşlerimize en güzel bir şekilde yardım etmemiz gerekiyor. Kimi duayla yardım eder, kimi maddi destek vererek yardım eder, kimi de boykot ederek. Evet, bu üçünü yapalım. Hem dua edelim, hem maddi destekte bulunalım, hem de boykot edelim. Ama şu an kardeşlerimize yapacağımız ve onlara faydamız dokunacak noktalardan bir tanesi de boykottur. Lütfen boykotu hayatımızdan çıkartmayalım. Her bir alışveriş bir bomba. Boykotu hayatından çıkartma. Unutma, unutturma.